O zaman ciddi bir şekilde oynayalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kırıyorum kapıyı Void Bey.
Anlaşıldı. on saniye.
Ses var.
Önümden bir şey almam lazım. Hazırım. Bakıyorum. Aa.
Dayı, dayı yat yere dayı. Dayı.
Gir,
Komutanım girelim mi?
gir, gir, gir.
İlerle.
Sola girme.
Berkay.
Efendim Alperen? Oğlum sivil lan bu.
Yani ben kendimi lider sandım. <chuckles>
Özür dilerim komutanım.
Got a civilian down here. Need medics now.
Vallahi yanlışlıkla oldu ya.
Ha, sivil mi vurdunuz?
İlerleyelim. Buyur Alperen.
Aynen.
Ya bir an ben kendim şey sandım da Tuğra öyle deyince sonradan da sana attım topu. O yüzden seslendim.
Ha.
Bir şey demeyecektim yoksa.
Dedin, dediniz siz ya, sen yapın.
Evet evet.
Tamam. Sağ tarafa ilerleyebilirsiniz.
Tuğra girelim mi deyince girelim dedim de.
Biri var. Adam. Düşman. Öldü.
Güzel.
Bura temiz gibi.
Sağdan mı ilerliyoruz?
Silahını kontrol altına alıyorum.
Tamam.
Suspect taken out, sir.
Void Bey, sola bak bakayım.
Neredesin abi?
Arkandayım, arkandayım. Ama çok ilerleyerek bakıyorsun.
Anladım.
Hani birisi çıkarsa vurur. Tamam, ilerliyorum.
Kapıyı ne yapalım?
Nerede kapı? Ha tamam. Etrafa bakayım dedim de oradan bir şey gelirse diye. Kırıyorum ben.
Burada çok oyalanmayalım. Evet.
Sağda adam var. Solda da var.
Ne bu Juggernaut mı ya?
A K ile sıkıyorlar. Dikkat. Aman aman.
Hands up. On your head.
Oh.
Flash atacağım, bekle. Atıyorum. Gir. Sen biraz erken girdin ama.
Bir düşmüş.
İyiyim ben.
Get down. I want to see hands.
Solda olabilir hala. Bakıyorum. Temiz görünüyor.
Bekle.
Sniper mı var?
Ne olduğunu anlayamadım bile ama.
Öldü. Pompalısı vardı ya.
Tamam, bu arabanın oradaki benim. Geliyorum.
Sol temiz değil mi?
Tamam vurma abi. Kardeşim.
Alper'in girdiği yer temizse sağa doğru ilerliyoruz.
Sol temiz. Aha. Temiz temiz temiz. Pencerelere bakıyorum yukarıdan sıkmasınlar diye.
Adam var. Solda olabilir.
Soldan geldi evet.
Kapıyı örtüyorum.
Burada bir kapı var. Orada var mı?
Burada da var.
Nasıl yapalım? Ben burayı tutabilirim.
Suspect taken out, sir.
Binaya zaten her türlü gireceğiz. Önce dışarıya halledelim bence.
Tamam. Tamam. Fener rahatsız ediyor mu?
Hazır mıyız? Yok, sıkıntı yok. Kırıyorum.
Geliyorum. Anlaşıldı.
Herhalde sağa devam ediyor. Sol kapalı. Girdim, sağa bakıyorum.
Geldiğimiz yer mi emin olamadım.
Ben de onu düşünüyordum. Olabilir mi diye de pek değil gibi. Evet, burada bir garaj var.
Değil gibi.
Açık.
Solda bir şey var. Konteyner.
Lan oğlum.
Dikkat dikkat siper alalım.
Aman aman aman. Dur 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 dur. Nereden yediğimiz bile belli değil.
Abi yemedin, yanında mermi geçince karakter bir tuhaf oluyor.
O açık yerden geliyor.
Tamam, şöyle bir sıkıntı var.
Ben burayı kontrol edeyim mi hemen?
Şimdi şu arkadaki konteyneri aynen onu halledelim. Yoksa oradan da camdan vurabilirler.
Temiz.
Konteyner temizse
Öldü.
Konteyner temiz.
tamam. Flash bombası ayarlıyorum.
Tamamdır.
İçeride.
Sağ tarafa bakar mısın?
Sağlı çıktı komutanım. Öldü.
Tamam.
Sağ öldü. Sol temiz mi?
Geldim ben de.
Tamam, sol tarafa bakmamız lazım şimdi.
Anlaşıldı.
Yukarıda da pencereler var. Ateş gelebilir her an.
Adamı kelepçeledim. Burada bir kapı var komutanım. Burayı tutuyorum ben.
Tutuyor musun? Tamam.
Yukarıları tutuyorum.
Alperen'le gidelim biz. Alperen sola bakıyorum.
Tamamdır.
Burada bir tehlike yok gibi. Konteynerin içi de açılır mı? Açılmaz.
Hands up now. Drop your knees.
Burada trenler var.
Night Vision on. Bir kapı var sağda.
Adam geldi.
Tamamdır.
Düştü.
Tamam. Sağda bir kapı var. Sola bakıyorum.
Evet, kapı açık.
Hands up.
Sol devam ediyor.
Tamam, onu
Soldan
şu asansöre bakayım bir. Bir kapı daha var. Asansörün yanında hemen.
Temiz. Hı hı.
Kapıyı kırıyorum.
Geleyim mi? Yoksa?
Direkt açılacak sana. Gel. Temizse gel.
Merdiven. Merdiven. Sağda, sağa da ayrılıyor. Hızlıca sağa bakabilirim.
Tamam. Ben de geleyim arkandan. Void sen de sol üstte merdiven göreceksin kapıdan girince.
Geldiğimiz yer. Temiz.
Geldiğimiz yer mi? Tamam. Neyi bıraktık?
Hı hı.
Merdivenden mi?
Neyi yarım bıraktık? Bir kapı daha var değil mi aşağıda?
Hiçbir şey.
Yok muydu?
Hımm, arkada bir kapı vardı arkada.
Ha, var mıydı? Vardı vardı. Evet evet.
Arkada var.
Tamam. Onu halledelim Void'e.
Ben de buradan çıkacağım.
İlerle.
Sakin olun. Beni vurmayın.
Tamam. Bana göster Void'e.
Bura değilmiş. Bura değilmiş.
Değil mi? Tamam, peşindeyim.
Burada şeyden, şuradan, şu kırmızı vagondan. Ben bakıp gelebilirim istiyorsanız ya.
Ha.
Kapı
Ayrılmak iyi bir fikir
Ne olur ne olmaz diye.
kilitliymiş.
olmayabilir.
Kırayım mı?
Kırılıyor mu kilitli kapı?
Ben kırarım onu.
Kırılır.
Ha, şey var, tamam.
Hı hı.
Sen kırsın. Girdim. Sol merdiven. Sağ iki kapı. Herhalde burası geldiğimiz yer. Yine kırmak lazım.
üç, iki, bir.
Tuğra gitti ama inşallah ölmez. Bura evet geldiğimiz yer.
Kontrol ettim ya abi.
Temiz.
Şimdi adam aşağıdan bizi takla
Tamam, buraya bakıyorum.
Hazırım.
getirmez.
üç, iki, bir sol. Olmadı. Bir daha deniyoruz.
Bura açılmıyor mu acaba?
Tamam. Şekil şukul yapmaya gerek yok diyorum. Evet. Tamam.
Ha, dışarısı. Tamam. O zaman yukarı çıkabiliriz.
Temiz mi? Tamam, temiz.
Sanırım.
Komutanım merdiven var. Bir kapı var orada. Çıkalım mı?
Az önce
Yoksa?
Çıkalım çıkalım çıkalım.
az önce nereyi bırakıp geldik?
Buyur Alperen.
Biz orada da bir merdiven vardı sanki.
Ha işte oraya gidiyoruz. Senin kırmızı konteynerden geçeceğiz.
Ha, oraya mı gidiyoruz? Tamam.
Aha. Kırıyorum kapıyı. bir, iki, üç. Ama başka rotasyona gidiyor gibiyiz şu anda.
Giriyorum. Ses var.
Güzel.
Öldü.
We have a suspect down here.
Silahlı.
Need medics ASAP.
Herhalde aşağısı işte az önce geldiğimiz yer.
Aşağı inen bir yer var.
Tamam.
Evet evet evet.
Bu arada tekli oynamak daha iyiymiş gerçekten. Otomatik çok riskli.
Evet.
Evet.
İsabetsiz olabiliyor. Yavaş yavaş çıktım yukarı. Sizi bekliyorum.
Sol taraf temiz. Sağ tarafa, sol tarafa bakıyorsun. Temiz mi Alperen?
Temiz kapı var.
Sağ tarafa bakıyorum. Burada bir sürü kapı var. Burası çok açık. Burası çok açık.
Düştü.
Sağ taraftaki bölgeye bakın.
Şu kapıyı kontrol ediyorum.
Soldan ses var. Flash bombası kalmamış mı?
Burası da geldiğimiz yer sanıyorum. Tamam.
Bende var.
Void Ray sağ taraf sende.
Ne kalmamış?
Flash bombam yok da.
Benim de yok maalesef.
Void Ray sağ sende.
Sağ bende mi?
Hani Alperen orta, orta sende, sol bende.
Tamam. Giriyor muyum, bekliyor muyum?
Bir sola bakacağım.
Komutanım burası temiz gibi görünüyor.
Sadece sola bakacağım.
Sağ temiz. Sağda kapı var.
Sadece sola bakacağım.
Hı hı.
Evet, sola hedef çok. Bu da hedef çok.
Öyle mi?
Birlikte girebiliriz.
Sağ taraf temiz mi? Ortada durum ne? Ortaya bakacaksan sola geçmen lazım.
Bir kapı var. Kapı.
Sol sıkıntı olabilir. Geliyor, geliyor, geliyor.
Vurdum birine.
Geri gelme, dikkat et. Popondan vurulursun.
Contact neutralized.
Vaziyet nedir Void Ray?
Arkamı da kontrol edeyim de. Abi bir kimse görünmüyor. Bir kişiye vurdum.
Tamam. Sağdaki kapıya bak, temizse Alperen sağ kapıya bir girin.
Anlaşıldı.
Gireyim mi ben de?
Gir gir.
Geçerken vurulur muyum?
Ee, bakıyorum.
Burası temiz temiz. Beni vurmayın. Beni vurmayın.
Koruma ateşi.
Temiz.
Tamam. Orası temizse buradan ilerliyorum ben şimdi.
Komutanım temiz. Anlaşıldı.
Sol temiz.
Arkandayız.
Sağa bakıyorum. Sağ temiz.
Düz gidiyorum. Sağda kapı var. Solda kapı var.
Bir kapı var, o kapıyı ben kıracağım.
Burası değil.
Karşıdan ateş geldi. Karşıdan ateş geldi. Doğudan.
Vurdum.
Doğudan mı?
Vurdum.
Tamam.
Vurdum vurdum.
Tam doğu. Düştü mü
Bir kişi
İlerleyebiliyor muyum?
o?
daha mı var? Vur, evet evet vurdum abi.
Tamam, tamam.
Temiz mi? Temiz.
Sağda da bir kapı var.
Suspect killed.
Bura çok tehlikeli. Hemen girelim bence.
Kır kır kır. Çabuk.
A- Adam var içeride. Vurdum sanırım. Vurdum vurdum.
Sivil olmasın.
Yok yok değil. Silah vardı.
Gir gir gir. Ben giriyorum, tamam.
Temiz bura. Bir kapı var. Ben sizi bekliyorum.
Suspect killed.
Temiz mi? Temiz. Tuğra'nın yanında bekliyorum.
Geldim.
Ateş geliyor dışarıdan.
Dışarıdan atış geliyor.
Yukarı kat var.
Vurdum. Vurdum onu da.
Şurada bir merdiven var arkamızda.
Buradaki kapıya bakmamız lazım önce.
Öldü.
Kırıyorum.
Kır kır.
Temiz mi?
Vuruldum.
Ateş geliyor. Siper alın.
Koruyun. Flashlamayı öneriyorum.
At flash gireyim.
Biraz.
Arkanızdan da geliyorlar galiba. Ses var. Arkanızı tutuyorum.
Temiz iş.
Yattı. Bir kapı var, arkama bak çabuk.
Anlaşıldı.
Suspect killed.
Burası temiz gibi.
O kapı
Abi ben çıkabilirim önüne.
Yukarı mı çıkıyoruz?
Ben açıyorum. Sakin, vurmayın.
Ben çıkıyorum.
Benim. Tamam.
Tamam.
Temiz galiba. Herhalde yukarı çıkacağız.
Anlaşıldı.
Void Ray, buradaki kapıya bakmamız lazım. İki kapı var. Bunlara baktıktan sonra yukarı çıkıyoruz. Bu kapıyı kırıyorum. Bakış at.
Anlaşıldı. Ee, balkon gibi bir yere açılıyor abi.
Tamam.
Sağ temiz. Giriyorum.
Gir.
Sol.
Aşağıdan ateş almayın. Dikkat edin.
Sol abi, bura tehlikeli bir alan birazcık. Merdiven var sanırım. Şu balkona dikkat edelim. Orada da yukarıya açılıyor. Merdiven var balkonda da.
Tamam. Ee, maşallah. Buradaki kapıya bakalım gel.
Anlaşıldı.
Küçükten başlayalım. Alperen neredeydi sen?
E, bıraktığınız yerde merdivenin orada bekliyorum.
Sağ temiz gibi. Giriyorum. Sol temiz.
Tamam.
Temiz.
Alperen gelebilirsin. Buradaki bölgelere bakmaya değer ya.
Öyle mi?
Hı hı.
Temiz temiz temiz.
Tehlikeli olan bir yerler var da.
Dışarıda
Al.
sanki birini gördüm.
Gel Void Ray.
Evet.
Şuraya bakalım Void Ray.
Bakayım mı?
Gel gel gel. Balkon değil bura.
Oo, bura bir şey yok. Buradan bir şey yokmuş zaten abi. Merdiven çökmüş.
Geleyim mi?
Bir saniye bilgi vereceğim. Kırıyorum.
Anlaşıldı. Bakıyorum. Ee, bir şey gözükmüyor abi. Sağ çaprazımızda bir yer var.
Tamam, ilerliyorum. Bir kapı daha var. Evet, orayı da kıracağız ama önce şuraya bakalım. İki kapı var. Ha, burası demin geldiğimiz yer. Tamam.
Hı hı.
Tamam ama bu kapıyı kırıyorum. Kırdım.
Anlaşıldı.
Ses var burada, ses var. Sola baktım.
Başlayalım mı?
Gir gir gir.
Anlaşıldı.
Sağ temiz. Orta temiz.
Temiz.
Sol üst kast. Merdiven kırık. Alperen'i bulalım. Yarım kaldığımız işten devam edelim. Nerede Alperen?
O merdivenin oradayım.
Vallahi ben de merdivendeyim.
Dışarıdan ateş aldığımız yer var ya.
He, oraya nasıl gideceğimizi hatırlıyor musun?
Abi gel gel. Gel gel.
Heh, gördüm gördüm tamam.
Hı hı, gel.
Bir dakika, bu Void Ray mi?
Suspect is out for the count.
Tamam, bizimkiler bunlar.
Aynen aynen.
Tamam.
Buradayım.
Tamam. Şimdi ne yapacağımızı değerlendirmek için bir bakayım bir.
Komutanım ne yapalım? Evet. Taptan baya ooo.
Alperen üst kata çıkacaktı.
Sadece yukarısı kaldı.
Tamamdır. Üst, üst kata ilerliyorum.
Evet.
Tab'a bassanıza müsait olduğunuzda baya yapacak bir şey.
Üst katta bir delik var beyler. Yavaş ilerleyeyim de.
Var mı görüntü?
Bir hedef indi. İki, ikinci hedef var. Ee, siper alacağım. Hemen desteğe geliyorum. Gel. Gel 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 gel. Pompalısı var.
Gir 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 gir. Tuğra gir.
Anlaşıldı.
Flash bombası olan.
Düşman karşılaşıldı. Benim var.
Kötü vuruldum.
Alperen dikkat et.
Pompalısı var. Dikkat edelim.
Mermim bitti.
Ben geçiyorum yerine.
Baskılayacağım onu.
Teslim olmuş, olmamış. Mermim çok az.
Düştü adam. Bura neymiş böyle ya?
Tamam, ilerliyorum. Sol kapı. Girdim.
Öldürdü bizi be.
Anlaşıldı. Düz ilerliyorum.
Sol kapıda bir sol kapı daha. Alperen kapıyı açacağım.
Komutanım orada iki ölü var.
Bekle. Alperen kapıyı kırıyorum.
Tamam, koruyorum.
Kırdım. Giriyorum. Girdim.
Sağda boşluk var.
Burası pavyon, pavyon mekanı gibi. Dikkat edelim.
Evet. Adam var.
Tamam tamam.
Emin değilim düşüp düşmediğinden.
Abla ne işin var burada ya?
Düştü.
Down on your knees.
Bir sivil daha var sağda.
Void'de beklemede kal.
Adam geldi. Düştü.
Anlaşıldı.
İleride sivil var, dikkat edin.
Bir hedef daha var. Bir hedef daha var. Ha.
Adam.
Yattı.
Reloadlamam lazım. Koru beni Berkay.
Bitti. Bitti bitti.
Adam bitti. Tamam.
Nerede yazıyor adam bitti ya? Bring order to chaos mu?
Taba basınca.
Abi hemen. Aynen.
Aynen.
Ha, tamam.
Şimdi sivilleri mi toplayacağız? Bir de bir kargodan mı bahsediyor?
Tabi basın. Bayağı bir şey var. Yok yok teşekkürler.
Evet, bayağı bir şey var.
Put your hands up. Get down. Put your hands up.
Arkasına geçilmiyor ki bu.
Bazen olmuyor.
Toplayalım. Bunu yapmışız. Bir tane daha var.
Police, hands up! Get on the ground now!
Abi es geçtiğinde bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Heh.
Öldürdüğümüz adamları eee silahlarını falan şey yapmıyoruz. Almıyoruz.
Doğrudur. Doğrudur.
Onları ben Tuğra yapıyor diye yapmıyordum.
E, ben yapıyorum zaten aynen. Ameleyiz. <laughs> Tabii.
<laughs>
Yok canım öyle şey olur mu ya? Komutan ne diyorsa o yani.
Ya e, ben de F'ye basıyorum da dikkat etmedim herhalde.
Değil mi? Buna ne yaptım ben ya?
Kaçırmış olduğumda olabilir.
Arrest three suspects diyor da herkesi öldürdüysek yani suspect'ten kastı ne acaba?
Peki.
Üç kişiyi öldürmeyecek miydik? Kargo. E burası geldiğimiz yer. E
Dur bakalım.
Ha, şurada biri daha var. Onu da gideyim alayım.
Her yerde bir kapı var arkadaş.
Abi detain ne demek lan?
Ee, alıkoymak.
Hmm, üç aynen. F B I istiyormuş alıkoymamızı. Bunları.
Tutuklamamızı istiyor ya. Dur.
Aynen.
Hı hı.
Dur bakayım.
This is only for now. Everything will be okay.
Neyse adam kalmadı en azından. Onun rahatlığı var. Keşke aslında oyunda onu da söylemese, ne bileyim. Daha güzel olmaz mı?
Daha güzel olur. Daha güzel olur.
Abi fail olmuş ya o. O görev.
Hangi görev?
Ha.
O R S üç suspect.
Ha.
O zaman kargoyu bulmak kaldı. Locate M C A.
Ee, kargo değil de dosya bulmamızı istiyor.
C.
Kargo dosyasını istiyor aynen.
Dosya. Doğru ya. Ben de dosya ne diyorum. Dosyaymış tamam.
Locate the M C S.
E nereden bulacağız acaba? Masalarda falan mı?
Aa, evet. Evet, hiç girmediğimiz bir yer.
Siz nereden aşağı indiniz?
Farklı yerlerde ne bulursun ya? Çok basit. E şimdi dosyayı bulacağım zaten. Ya da Alperen bulacak.
Hands up! Do it now!
Uğrağı bulamayacak.
Tuğra bulamayacak.
Buran silahları toplasın ya.
Oraya aşağı atacak.
<chuckles>
MacTavish.
Burası mı acaba?
Get on the ground! Hands up! Do it now!
Tamam, dosyayı buldum beyler.
Helal.
Oh be.
Evet, Alper'in dediği yere gittim ve buldum.
Ben yakışanı yap. <chuckles>
Evet, page up.
Ölmekten kurtuldum.
O zaman page.
Elinize sağlık ya. Tam böyle zamanda bitirdik ha.
Eyvallah.
Evet.
<chuckles>
C H. Peki. yirmi sekiz dakika sürmüş.